Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere bir duyurum var. Maalesef uzun bir süre P K X D videosuna ara vereceğim. Ama merak etmeyin. Geri döneceğim sonra arkadaşlar. Ve en az iki ay ya da bir ay. iki ayla bir ay arası bir süre arkadaşlar. Bu kadar süre boyunca maalesef P K X D videosu çekemeyeceğim. Çünkü arkadaşlar yedinci sınıfta olanlarınız varsa biliyorsunuzdur. yedinci sınıfın dersleri, sınavları falan çok zor. Annem o yüzden P K X D oynamamı yasakladı. on beş tatile kadar ders çalışmamı istedi. Eğer P K X D oynadığımı görürse telefonumu elimden alacakmış. Telefonumu, tabletimi, bilgisayarımı, da PlayStation'ımı bile. Yani anladığınız bütün her şeyimi elimden alacakmış P K X D oynadığımı görürse. O yüzden on beş tatile kadar bir iki ay falan o kadar bir süre maalesef P K X D videosu çekemeyeceğiz. Çekemeyeceğim yani. Ama video göndermeye devam edeceğim arkadaşlar. Boş zamanım olduğu zaman, ders çalışmadığım boş bir zamanım olduğunda video göndermeye devam edeceğim ama dediğim gibi P K X D videosu olmayacak bu arkadaşlar. Böyle gerçek hayatta çektiğim ilginç ilginç şeyler bulduğum, yani benim kendim ilginç olduğunu düşündüğüm ve videoya çektiğim şeyleri yükleyeceğim arkadaşlar. Gerçek hayatla ilgili, gerçek hayatta çektiğim videoları yükleyeceğim. Anladınız işte. Konuşamadım da. Öyle işte arkadaşlar. Mesela size bir, bir tane spoiler vereyim. Gece dışarı çıkmayı ben çok seven biri olduğum için arkadaşlar, bu arada bilmiyorsunuzdur büyük ihtimalle. Annemden habersiz gece dışarı çıkmayı çok sevdiğim için arkadaşlar. Belki bir gün gizlice dışarı çıkarken kayıt altına alırım ve onu sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Sizlerle birlikte gizlice, gece gizlice okula gideriz hatta arkadaşlar. Çok güzel olur. Öyle bir video aklımda var yani. Şansıma okulum direkt evimin yakınında olduğu için, yani evimin camından baktığınızda okul direkt gözüküyor. Şansıma evim okulun yakınında olduğu için direkt görebilirsiniz yani buradan, dediğim gibi.
İki adımlık mesafe var yani. Öyle işte arkadaşlar. Normalde okulun kapısı kapalı olur. Bunu size tahmin etmiş olabilirsiniz. Nasıl gireceğim derseniz. Bizim okulun orada okul müdürünün iyi ki bilmediği bir yer var. İyi ki bilmiyor bu arada. Böyle hani demir tellerle çevrili oluyor ya genelde okulun etrafı arkadaşlar. Okulun etrafında falan işte. Ee, demir tellerin olduğu yerde bir açıklık var. Birisi açmış orayı böyle arkadaşlar. Oha. İşte arkadaşlar birinin geçebileceği kadar büyük bir delik var orada. Herkes geçebiliyor. Ben de bazen canım sıkıldığı zaman gizlice oradan geçiyorum. Öyle işte arkadaşlar. Siz size gizlice sizlerle birlikte okula gireriz. Okulu gezdiririm size. Arkadaşlar. Oh. Hatta arkadaşlar size ş- Aa, P K X'de kapandı ya. Olsun arkadaşlar. Arkadaşlar işte dediğim gibi. Annem geliyor. Ah, gelmiyormuş, tamam. Dediğim gibi işte arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, benim bugünlük videom bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum ve kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.